Seyyidina İsa Mesih'i göreceğiz. Dünyalar güzeli. Ama o da toprak olacak. Ama Allah'ın mucizesi, hayret edecek şey, o mezarlar hepsi dağılacak. Diyorlar ki insan işte bizim aile kabristanı. Ya bak diyor ki kabirlerin dışa atıldığı, dağların kum gibi eridiği diyor. Kabirler darmadağın olacak diyor Allah ayette. Sen kabirden bahsediyorsun. Kabirler birbirine karışacak, karma karışık olacak. Kıyamet kopuyor yani. Arazi dümdüz oluyor öyle. Şunun mezarı, bunun kimsenin mezarı kalmıyor. Dümdüz. Sonra Cenab-ı Allah parmak uçlarını dahi aynı yaratırım diyor. Görüntü devam ediyor çünkü. İsa Mesih mesela dünya tatlısı ama o da vefat edecek. Ama ilk dirilecek olan İsa Mesih'le Resulullah'tır. Sallallahu aleyhi ve sellem. İkisi birlikte el ele. İlk onlar ayağa kalkıyorlar. Ondan sonra bütün insanlık. Çekirgelerin diyor ayağa kalkması gibi. Bütün insan hepsi birden ayağa kalkıyorlar. İyi olanlar, temiz olanlar hiç sıkıntı çekmiyorlar. Bayağı rahatlar. Ta vefat, aslında dünyada başlıyor rahatlıkları da dikkatli bakarsalar görürler. Tevekkül etmediklerinden sıkıntı çekiyorlar. Ya dünyada çileler var, acılar var diyor. Kardeşim, sen Allah'a tam bir tevekkül et de bak bakayım acı çekiyor musun? Tam tevekkül et. Allah acı çekmez. Acıyı bilir ama acı çekmez. İnsan da acıyı bilecek ama tam tevekkül ederse acı çekmez. Yani o sırrı bulmak lazım. Tam tevekkül.